Hepinize selam Queenlerim, kanalıma ve
O zaman şimdi birisi başvuru yapmış binaya.
Olabilir.
videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toca Life'a yeni gelen
Bence şey deneyi yaptılar.
Bilmiyorum da ya kim yaptığını da.
kıyafet tasarlama güncellemesini inceliyoruz.
Yok, o bütçeyle Bodrum'dakine şey yaptılar.
Yok, ondan önce de geliyordu.
Ha.
Ve kaç seneden beri geliyor orası.
Ha.
Eline sağlık.
Ama
Olması.
Çok güzel kokuyordu o ya.
Bir tane bulamazsın dedi. Bir tane yok.
Evet.
Elif abla ne yaptın?
Evlerden de çıkmaya.
Evet Queenlerim,
Hı.
Kabaklı makarna yaptım.
yanlış duymadınız.
Bir kabakla sosladım şöyle.
Kıyafet tasarlama
Aa, hamurunu
Denenin zamanında var.
güncellemesi dedim.
Var.
Bakın, yeni
Denenin o
Seversin.
kıyafet paketi demedim.
para zamanında vardı.
Yeni kıyafetler geldi demedim. Ya da yeni bir ev geldi de demedim. Yeni bir trailer inceliyoruz hiç demedim. Toca Life'a bildiğimiz kendi kıyafetlerimizi tasarlama güncellemesi geldi dedim.
Çok makarna olmuş. Benimki böyle altındaki
Biliyorsunuz ki Queenlerim, Toca Life World oyuncuları olarak bu güncellemeyi neredeyse yıllardır bekliyoruz.
Şurada binası da var. Benim sizin, sizin binada.
Yıllardır bunun hakkında hem yabancı hem de Türk Toca Life içerik üreticileri tarafından
Orada da var.
Var.
bir sürü videolar yapılıyordu.
Fırının olduğu yerde.
Ne zaman Toca Life'a nasıl bir
Şu,
Azıcık çaprazında.
güncelleme gelmesini
ha,
Hı. Bir kere karşılaştıydı.
istersiniz sorusu sorulsa çoğu kişi kıyafet tasarlama güncellemesi istiyordu.
ha, orada.
Çünkü her ne kadar Toca Boca çok güzel, mükemmel stil paketleri getirse de biz kendimiz tasarlamak istiyorduk.
Bak orada böyle kazan darısı var.
Ve bu yüzden çoğu kişi Toca Life resim
Oh.
Merkez sistem orası.
editi yaparken aslında oyunda olmayan
Anasının gibi.
Kapıcısı yok mu oranın?
kıyafetleri kendisi çiziyordu.
Yok.
Niye kirayı vermiyor adam oraya?
Ama artık buna gerek kalmayacak. Evet, bugün yirmi
Şey yapmışlar ya. E,
Doğalgaza mı çevirmişler ne?
altı Kasım iki bin yirmi dörtte Toca Boca,
yo aynı.
Kim yapıyor?
Toca Life dünyamıza bu özelliği ekledi.
Şey, bir tane şey yönetici mi yap
Ve şimdi
Ha.
bakıyor.
ben de sizinle beraber bu özelliği kullanarak yeni kıyafetler oluşturacağım ve
İkisi de yaşlı karı koca.
Onunla bakıyor.
Ha, ona bakıyor.
detaylı olarak bu yeni sürümü incelemiş olacağız.
Otomatiğe bağlı herhalde.
Ben çok heyecanlıyım Queenlerim.
Otomatik yapıyor ya.
Ha ha.
Eminim siz de çok heyecanlısınızdır.
Hı.
O zaman daha fazla
Ha.
Dolaşıyor.
girişi uzatmadan videoya geçelim.
Ne oldu parmağına?
İyi seyirler.
Hiçbir şey.
Ee?
Acıyor.
Evet Queenciklerim, şimdi Toca Life World'ümüze girdiğimiz zaman ana ekranın
Bilmem bir şey olmaz, çıkarma bırak. Sürme elini ayağını.
O ileride bir de şey var.
sağ üst köşesinde karakter oluşturma seçeneğinin yanında
Dalış, kalorifer şirketi. Ona bile yanıyor.
Hı.
artık kıyafet oluşturma seçeneğini de görüyoruz.
Bizim de bir ara ya- yakın kırıyordu başları.
O seçeneğe
Sonra sonra kapatmaya başladılar.
Bu ona yanıyor.
tıkladığımızda da bizi kıyafet oluşturucuya atacak.
Ben bunu açacağım anne.
O sihirli daire var orada.
Eğer ana ekrana gelmek
Hı.
Anne ben bunu açtım.
istemiyorsak, direkt evimizdeysek ve evimizde bize bir ilham geldiyse kıyafet tasarlama yerine
Bak gidiyor.
Var mı?
girmek istiyorsak Toca Boca tabii
Gitmiş yukarıydı önden giden.
Ha.
ki de onun için de seçenek koymuş.
Hı.
Yine aynı butonun üzerine bastığımız zaman
Vay vay anne.
Evet, herkes ellerine sağlık.
burada görmüş olduğunuz gibi eskiden sadece karakter oluşturucu ve mobilyaları getirebildiğimiz, koyabildiğimiz bir seçenek vardı.
Şimdi hemen başlıyoruz. Buyurun.
Ama artık bir askı işareti ve bir de kıyafet oluşturucuya bizi götürecek olan bir butonumuz var orada.
Özür dilerim.
Şimdi dilerseniz o zaman sizinle
Ne oldu?
Bir şeyler yaptım şefim.
beraber kıyafet oluşturucuya girelim.
Böyle bir sıcak başlangıç olarak e, tortelliniler yaptım.
Az önce orayı kaydedemedim ama normalde e, bir kayıt ekranı geliyor ya Toca Life'da Bir yerden çıktığımızda ya da tekrar giriş yaparken kaydediliyor yazısı geliyor ya coinlerim.
İçerisinde kabak, e, soğan, sarımsak, kapya E, taze baharatlardan bir harç var. E, altında da kabak krema ve yine taze baharatlardan
İşte kıyafet oluşturucuya girerken o
Kabak krema.
kabak krema.
ekran gelmiyor.
Yine e, kabak çorbası gibi altında sosu var.
Ne kadar mutlu oldunuz şu an değil mi? Evet, ben de çok mutlu oldum.
E, makarnaları da tortellinileri de anasonlu suda haşladım.
Kıyafet oluşturucuya girerken öyle beklememize gerek olmuyor.
Aroma versin diye.
Toca Boca'cığım lütfen bunu evlere girerken ya da mekanlara
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çok bir şey yapamam.
girerken ya da e, karakter oluşturucuya girerken de böyle yapabilir misin? O kaydediliyor ekranı gelmesin. Onu beklemeyi sevmiyoruz.
Bunda yıldız anason mu var?
Evet şefim, yıldız anason var.
İnan.
Başlasın bağırsakta iyilik hareketi.
Şu anda e, kıyafet oluşturucumuza gelmiş bulunuyoruz coinlerim.
Daha sonra yine inat ettin ha gyozaya.
Onun da çıksın.
Şöyle bir görüntüsü var, görüyorsunuz.
Bize de aynı sıcaklar.
Çok güzel, insanın içini açıyor. Oh yarabbim, yıllarca bekledik.
Kabaklı bir. Üstünde de köpüğüm var kabakla.
Sonunda geldi diyoruz.
İçinde mantar, havuç ve kabak kullandım.
Evet, şimdi bu ekrana geldiğimiz zaman ekranın şurasında bir artı işareti var. Ona tıklıyoruz. Tıkladığımızda önümüze iki seçenek aç- açılıyor.
Bence kokmaya zehirlenme seninle.
Çocuk kıyafeti tasarlama ve yetişkin
Sade özellikle mi tercih ettin bunu?
Evet.
kıyafeti tasarlama. Bunun bebekler için olan
Farklı lezzet karışmasın diye.
Evet.
versiyonuna yetişkinler için olan versiyonundan çok daha sevindim ve eminim siz de yetişkinler için olan versiyonundan daha çok bebekler için olan versiyonu için heyecanlısınızdır.
Teşekkürler.
Çünkü Toca Life'da bizim genelde bebek kıyafeti seçeneğimiz çok azdı ve e, nasıl desem ki seçenek az olduğu için tarzımıza uygun olan kıyafeti çok zor bulabiliyorduk.
Ayten.
Ne kadar stil paketi gelse de onların içinde de çok
Sen ne yapmış?
Ayten bir şey yapmış.
az bebek kıyafeti oluyordu.
Ha?
Bu sayede istediğimiz kadar fazla ve kendi tarzımıza göre bebek
Ne içeceğim? Getir.
Aa, Pepsi vardı doğru lan.
kıyafeti yapabileceğiz coinliklerim.
Getir.
Ben de burada Prudence Benik için bir sürü
Oradan plastik bardak getir.
Ayten bir şey
bebek kıyafeti
Üç
yapmış vallahi.
yapacağım.
tane mi iki
Aldık
O
tane mi?
makarna.
Üç tane getir.
zaman şimdi nasıl kıyafet tasarlanıyor bir de ona bakalım
Ben et yaptım. Ben geliyorum.
Hepsini de getir.
coinliklerim.
İmkansız. Kuzu Pınar'da
Ama kahve içiyoruz.
Hangi kıyafeti tasarlamak istiyorsanız çocuk mu büyük
Biz içmiyoruz. Ben içmem şimdi.
Ne ya?
mü onun üzerine
Hepsi.
Yok ben içmiyorum.
basıyorsunuz böyle ve
Tamam sen kendine getir.
Bahse girelim mi?
açılıyor tasarlama ekranınız.
Ben kahvemi, kahveyi unuttum.
Tasarlama ekranı çoğu kişinin hayal ettiği gibi değil.
Bir daha yemek yapacağım.
Yani.
Açıkçası benim de hayal ettiğim gibi değil.
Ha? Ne
Ben böyle
Aslında kolayla
demeyeceğim?
daha rengini de
iyi gider de. Neyse kahve içeyim.
Tamam demeyeceğim hadi tamam.
ayarlayabildiğimiz bir şeyler
Anlaştık. Bir
Kahveyi bitir.
bekliyordum. Hani şeklini de
daha demeyeceğim. Sen bana ufak ufak
Ondan getir kızım getir. Üç tane bardak
ayarlayabildiğimiz bir şeyler
ben sana
getireceğim. İki tane daha getir.
bekliyordum. Çoğu kişi de benimle aynı şeyleri bekliyordu biliyorum ama ama unutmayalım ki bu özellik oyuna
Tamam. Herkesin içinde tek. Tabii canım, arkada herkesin içinde tek.
İki tane bardak.
daha yeni geldi ve Toca Boca her şeyi her zaman
Tabağımın adı, adı ters lale.
Heh.
Lale.
geliştirmeyi seven bir yapımcı.
Hop.
O yüzden burayı da geliştirecektir eminim ki.
Ama düz koymak zorunda kaldım tabii içini doldurmak için.
Renk seçeneği falan da gelecektir yani rahat
Bir başlangıç
Hı.
olabilirsiniz.
başlangıç yapmak
Şimdi
Tane daha bardak.
istedim.
e, burası şöyle.
Çıkar iki tane daha.
Burada size hazır oyundan kıyafetler ve
Lale tersi ki bayağı düz.
Evet ama ters olmazdı.
aksesuarlar verilmiş halde. Siz sadece onları
Öyle koyduğum için. Üç, üç çeşit kabak
E o zaman ters
birleştirerek
kullandım.
lale değil.
kıyafet oluşturabiliyorsunuz.
Pürende kabak kullandım.
Yani rengini falan değiştiremiyorsunuz ama şu anlık dediğim gibi eminim ileride gelecektir renk değiştirme falan da.
Yumuşak püre yaptım. Tuzlu bir yoğurtla servis ettim.
Burada e, üst kısmı seçiyorsunuz ilk öncelikle ya da
Bir emek etmiş be ya. Şeyleri.
Protein hiç kullanmadım.
artık nereden başlamak istiyorsanız.
Şeker atmadım.
Önce kısa kollu tişört tarzında üstler
Kendi sebzelerin şekeri ortaya çıktı.
Muhammed gelmedi mi abi?
var.
Kabağı bir şeyle
Geldi.
Yanında
kapladın mı?
İçeride.
uzun kollu kazak tarzında üstler var
Hayır, kaplamadım şefim.
Faruk şey getirdi.
ve yanında crop tarzı üstler var.
Ondan sonra içeride.
Yan tarafta elbise bölümümüz var.
Gitmediyse bir yere. Al.
Onun yanında
Hmm.
Kümes ya.
Pijamalarımız, montlarımız, daha böyle kalın tarzda ceket, hırka, o tarzda şeyler var.
Ya işte. Varsa soğumamış kız.
Bilal.
Yanında pantolon ve şortlar var. Onun yanında etekler var. Onun yanında çoraplar var, kısa ve uzun olmak üzere. Bir sürü bir sürü ayakkabı seçeneğimiz, takı seçeneğimiz, e, saat seçeneğimiz, çanta seçeneğimiz, atkı seçeneğimiz ve
Makarna yapmış. Ha.
Riccione.
eldiven seçeneğimiz var.
Evet şefim.
Şöyle bir şey vardı Queen'lerim oyunda daha önce bu özellik gelmeden önce.
Güzel makarna yaptım. Çok beğeneceksiniz. Ee, soğan, biberiye ve dereotuyla demlediğim bir krema var.
Mesela diyelim ki kol saati takmak istiyorsunuz. Kol saati olan bir kıyafet seçmeliydiniz.
Ee, kabağı da kremanın içerisinde kullandım.
Anca öyle takabiliyordunuz kol saatini. Artık böyle bir şey yok. Gelip buradan kol saati takabiliyorsunuz istediğiniz kıyafetin üstüne ve sağ kol mu sol kol mu onu da seçebiliyorsunuz.
Yaratıcılık. Lezzet var ama yine yaratıcılık eksik derseniz.
Şöyle bir şey de var Queen'ciklerim. Mesela ben bir kıyafeti çok beğeniyordum ama giyemiyordum çünkü önünde çanta oluyordu ve videoyu da evde çekeceğim için evde çanta takmak çok tuhaf olacağı için o kıyafeti değiştirmek zorunda kalıyordum. Eğer sizin de benim gibi, eğer siz de bu derde sahip değilseniz eğer artık böyle bir derdimiz yok, haberiniz olsun.
Teşekkürler. Oğuzhan.
Buradan da çünkü çantayı istediğiniz gibi giydirip çıkart yapabiliyoruz. Ee, ve bu arada e, mesela diyelim giydirdiniz şunları, bir sürü şey taktınız diyelim. O random giydiriyoruz şu an. E, şu geri alma tuşundan e, yaptığımız şeyleri geri alabiliyoruz ya da ilerletme tuşundan yine yerine geri koyabiliyoruz.
Mehmet gibi sana soracağım. What is this? Ratatouille.
Öyle bir şey de var.
Ratatouille.
O zaman Queen'ciklerim e, sanırım anladık birazcık olayın nasıl olduğunu, nasıl koyduğumuzu, nasıl yaptığımızı falan anladık.
Sosu şeyi içindeki şey vardı.
O zaman şimdi sizinle ilk kıyafetimizi
Fesleğen var kızarttım.
Güzel. Ama sen Ratatouille'yi nasıl yorumladın?
tasarlayalım.
Yaratıcılığını nasıl kullandın?
Başlıyorum tasarlamaya.
Ya
Onu anlat.
Şimdi
sos ve lezzet olarak yorumluyorum.
O basını yapmış ha.
ilk olarak şöyle
Kabağını fazla kullandım.
Ha, kızartmış üstüne salata.
Ha sos yapmış ama
Fazla kabak
ve hepsi bir açılsın.
<laughs> Nuran gibi bizim aynı. Ne
Bu
Yani aklıma bu geldi.
yapmış?
arada buraya tıklayınca direkt hepsi açılıyormuş.
Acele hangisini yapabilirim diye düşündüm. Bunu yaptım.
Onu şimdi fark ettim.
En basiti.
Ee, şu üstü alayım ben.
He.
Bu güzel görünüyor.
Yani böyle bir şey hani yorumladın,
Altına
Kabak
Yaratıcı bir şey yok ki orada.
şunu merak ediyorum Queen'lerim.
yok be, kabak iyi, iyi kızartmamış bunu.
Mesela bu kısa bir şey ya.
Ha.
Bunun altına bir tane elbise
Aa.
Onu,
Beğenmedim ben de.
giydirdiğimizde acaba elbisenin eteği buna geçecek mi merak
onu ben de yaparım ya. Ondan daha iyisini yaparım o.
Niye acele hangisini yapabilirim diye düşünüyorsun ki?
ediyorum. Deneyelim. Olmuyor maalesef. <laughs> Keşke olsaydı.
Bizim genelde yaratıcılıkta her zaman aynısını veriyoruz.
Neyse geri giydirelim.
Ya şefim ben kutuyu kaldırmadan önce
Ee, ama herhalde hırka giydirebiliriz
Hep kırk beş veriyoruz yani.
biliyorum.
üstüne. Evet, hırka giydirebiliyoruz.
Kutuyu kaldırmadan önce kabak geçiyordu aklımdan.
Yani mantıklı olan da buydu zaten.
Ratatouille'da o çizgi filmden bir esinti dedim yapayım.
Hırka giydirebiliyoruz ama ben giydirmeyeceğim şimdi.
Güzel olur diye düşündüm.
Bunun altına bence bir tane
Teşekkürler.
Rica ederim.
pantolon yakışır.
Tamam.
Şöyle ya da şöyle ya da şöyle. Bu güzel bence. Ee, ondan sonra etek yok. Pantolon giydirdik çünkü. Çorap seçelim altına. Ay giy. Neden giymiyor?
Bu da pek bir şey yok galiba ama.
Ha giydi, ten rengi diye belli olmuyor. Ben de diyorum neden giymedi.
O yaşlı kadın buraya bir şey yapmıştı o.
Ha.
Ama bunu da bir şey yapmış.
Ama beyaz çorap biraz daha güzel sanki. Beyaz çorap olsun.
Merhabalar şeflerim. Bugün size e, adını koyduğum tabağım e, Yeşil Bahçem'le birlikte geldim.
Ee, ayakkabımız spor bir ayakkabı olsun. Ya da şu olsun. Renkleri uydu. Ee, şimdi üzerine bir tane takı takalım.
Çok geriliyorum ben ya.
Bu güzel. Bu çok güzel hem de.
Vallahi ben, ben çok geriliyorum.
Bayağı güzel hem de. Direkt oldu yani.
Onu diyemiyorsan git evine.
Direkt uydu. Ee, yana geçelim. Bence şu yakışabilir.
Şefim kabak slice içerisinde somon ve karidesleri kavurduğum, içerisine kabak eklediğim bir iç harcım var.
Yakışmadı. <laughs> Yanılmışım. Saat yakıştı queenlerim ama sanki öbür kola daha çok yakışır.
İçerisine beşamel yaptım.
Bir bakayım.
Normal beşamel dışında e, e, süt ve krema, birazcık da Hindistan cevizi sütü kullandım.
Evet, şu koldan kaldıralım saati. Buraya daha çok yakıştı. Ee, çanta olsun mu bunun üzerine?
Ee, içerisinde kullandıklarım arasında kabak pürem var.
Hayır, çanta da olmasın. Bakayım şöyle arkasına falan bir şey güzel duruyor mu?
Kabak püresi içerisine birazcık eklediğim beşamelden biraz lezzet katmasını, biraz da e, kıvam katması için kullandım.
Durmuyor. Çıkaralım o zaman çantayı da. Ve evet, Toca Life Queen'in Toca Life World'de tasarlamış olduğu ilk kıyafet olarak tarihe geçebilir.
Turşularım var şefim. Turşuları anasonla birlikte, alıç sirkesiyle birlikte e, turşuladım. Çıtır kabağım var. Onları normal bir şekilde önce tuzladım. Biraz suyunu çıkarttım. Onu unla paneledikten sonra tereyağda kızarttım.
Bence ilk tasarıma göre bayağı güzel bir kıyafet oldu Queen'lerim.
Pancarı nasıl turşuladın?
Ne dersiniz? Bunu alıp oyunda giyebilirsiniz.
Şefim e, şeker, e, anason, alıç sirkesi, su.
Ben tasarladım. Şimdi e, tasarladık. Çıkıyoruz buradan böyle.
Teşekkürler.
Çıktık. Çıktığımızda bizi geri bu ekrana geri atıyor.
Yediler yediler.
Bu ekranda e, tasarladığımız kıyafetin altında iki tane seçenek var.
Zeytin.
Şu mor olana bastığımızda tasarladığımız kıyafeti kopyalıyor ve yanındaki silme tuşuna uzunca bastığımız zaman da e, tasarladığımız kıyafeti siliyor. Bu arada on beş tane kıyafet tasarlayabiliyormuşuz Queen'lerim. Bakın şu kenarda maksimum sınır on beş yazıyor.
Ama koyma kızım, ben yemeyeceğim.
Yani benim
Bitirseydin.
Evet Metin.
için yeterli bir sınır ama bilemedim.
Ne var tabakta?
Sizin için yeterli mi?
Somon kullandım kabağın yanında şefim.
Nasıl geldi size bu sayı?
İçine e, dolgu malzemesi soya filiziyle kabağı tatlandırdım.
Belki ileride arttırır Toca Boca, bilemiyorum. Şimdi bir de çocuk kıyafeti tasarlayalım isterseniz Queen'ciklerim.
İki, e, altına da bir kabaktan püre yaptım.
Orada da yine aynı şekilde.
Parmesanla bağladım. Süt, un, sarımsak, soğanlı bir sos yaptım. Üzerine de e, közlenmiş biber ve tekrardan
Şöyle hemen hızlıca random bir şey tasarladım Queen'lerim ama bence bu bile çok güzel oldu.
tatlandırdığım şey kabak.
Somon nerede pişirdin?
Yani bu çok özenilmemiş bir tasarım.
Izgarada pişirdim. Şey, tavada yani.
Kim bilir üzerine özenmek isterler. Şimdi bunu da kaydediyoruz Queen'ciklerim. Evet. Şimdi iki tane kıyafetimizi yapmış bulunuyoruz. Kıyafet tasarlayıcıdan çıktığımız zaman, evimize döndüğümüz zaman yine aynı butona basıyoruz sağ üst köşedeki ve oradaki
Bu benim gördüğüm kurtarın dediğin somon.
Evet, kurtarabildim.
askı işaretine basıyoruz.
Yap. O kenarı kestim şefim.
Bastığımız zaman burada tasarladığımız kıyafet görünüyor ve onu buradan çekip bu şekilde çıkarıyoruz.
Sizin gördüğünüz kenarı kestim. Biraz da proporsiyonu ufalttım.
Altındaki kabak püresi ne var?
Daha sonra da karakterlerimizin üzerine giydiriyoruz.
Soğan, sarımsak, parmesan, e, parmesanı en son bağladım.
Kıyafet tasarımcısına geldiğiniz zaman kendi kıyafetlerinizi nasıl bulabileceğinizi göstereyim Queen'ciklerim.
Özür dilerim. E, süt, unla karıştırdım. Daha sonra blender'a çektim.
Orada da şöyle oluyor.
Kremayla birleştirdim.
Burada görmüş olduğunuz gibi bir askı işareti eklenmiş.
Parmesan ekledim içerisine.
Önceden yoktu.
Biraz bağ bağlayayım diye.
Onun üzerine basıyorsunuz ve burada kendi tasarladığınız kıyafeti bulup karakterinize giydirebiliyorsunuz.
Elif.
Böyle oluyor yani Queen'ciklerim. Ben bu güncellemeyi açıkçası çok sevdim. Hatta bayıldım Queen'lerim. Gerçekten çok iyi bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, makarna günü.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben daha fazla sizi tutmayayım. Eminim şu an zaten çok heyecanlısınızdır.
Evet Elif.
Siz kendi Toca Life'ınıza girin.
Şefim kabaktan makarna yaptım.
Hemen kıyafet tasarlamaya başlayın.
Kabak, biber, havuç, mantarlı bir sote hazırladım.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben makarna tadına baktım Elif.
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Baktım şefim.
Güzel mi?
Sizi çok seviyorum.
Güzel, evet.
Hoşçakalın.